Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda su direnci ve hava direncinden bahsedeceğiz. Öncelikle su direncinden bahsedelim. E, suyun cisimlerin hareketini zorlaştırıcı ya da engelleyici etkisine e, su direnci denir. Deniz araçlarının suyun sürtünme kuvvetinden daha az etkilenmeleri için uç kısımları sivri olarak tasarlanmıştır. Dalış sırasında yüzücülerin ellerini önde birleştirmeleri suyun sürtünme kuvvetini azaltır. E, sürat motorları tasarlanırken hem havanın hem de suyun direnci dikkate alınarak tasarlanmıştır. Suda yaşayan canlılar su direncini azaltacak vücut yapısına sahiptirler. E, dalgıç kıyafetleri sürtünmeyi azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Hava direnci ise havada hareket eden bir cisimle hava arasında hava direnci veya hava sürtünmesi adı verilen bir sürtünme kuvveti bulunur. Yanda görmüş olduğunuz gibi iki adet özdeş kağıdım var. Kağıtlardan bir tanesi buruşturulmuş, bir tanesi ise düz bir halde. Aynı yükseklikten aynı anda bıraktığımda buruşturulmuş olan kağıdın daha hızlı bir şekilde daha önce yere düştüğü gözlemlenir. Ee, Bunun sebebi çocuklar buruşturulmuş olan kağıda sürtünme kuvveti daha az etki eder. Oysa düz olana daha e, fazla etki eder. Bunun sebebi sürtünme kuvveti ve temas yüzeyi arasında bir e, etkileşim vardır. Yani temas yüzeyi ne kadar fazlaysa etki eden sürtünme kuvveti de o kadar fazla olur. E, Kuşların kanat yapısının geniş olması kanat çırptıklarında hava direncini artırarak uçmalarını sağlar. Paraşüt tasarımında havanın sürtünme kuvveti artırılmaya çalışılır. Paraşütle uçaktan atlayan bir paraşütçü hava direnci sayesinde yere yavaş ve yumuşak bir şekilde iniş yapar. Havanın sürtünme kuvvetini azaltmak için otomobil, uçak, tren gibi taşıtlarda özel tasarımlar yapılır. Bu araçların uç kısımları sivri yapılır ki hava direncinden daha az etkilensin diye. Ee, ve daha hızlı gidebilsin diye. Aynı zamanda bu yakıt tasarrufu da sağlar çocuklar. E, hayvanlar da sürtünme kuvvetini azaltacak vücut yapılarına sahiptirler. E, bu sayede daha az enerji harcayarak e, hareket